Pembe rüyalar, beyaz düşler. Artık bizim evde peri anne, peri anne, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker. Evde hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldi. Tüm anneler sihirli ama bizimkisi bir peri.
Firuze, Firuze. Efendim Sadık Bey. Çocuklar nerede? Bugün, bugün en kötü günleri, neden ortalıkta olsunlar ki? Ama nerede olduklarını söyleyeyim, odalarda, odalarındadır. Ben onların yanına gideyim bari. Bakalım ne konuşuyorlar, dinleyelim. Cem, ben bir üvey anne istemiyorum. Ya bize, bize kötü davranırsa? Haklısın kardeşim. Babam şimdi niye evlenmek istiyor anlamıyorum. Cem, üvey annemiz gelince ya bize tüm ev işlerini yaptırırsa? Gerçekten düşünmesi bile korkunç. Ev işi ve ben ha hayal bile edemiyorum. Müdahale etme vakti geldi. Aa baba, sen ne zaman geldin? Bütün dediklerimizi duydun mu yoksa? Çocuklar, bu kötü şeyleri düşünmeyin. Betüş o kadar kötü birisi değil. O çok tatlı birisi. Hadi çocuklar hazırlanın. Düğüne geç kalacaksınız. Ben şimdi çıkıyorum. Ne saçma bir düğün. Çocuklar babalarının düğününü görür müymüş? Haklısın Cem. Kızımın normal bir minişle evlendiğine inanamıyorum. Ben de inanamıyorum anne. Ben ondan bir dakika önce doğdum. Benim önce evlenmem lazımdı. Yani ablası sayılırım yine de. Ondan bir dakika önce doğdum. Tamam artık, yeter artık, konuşmayı bırakın da gelene kadar konuştunuz. Şimdi mutlu olun da kızcağızı da mutsuz etmeyin hadi. Hoş geldiniz. Anne, normal minişlerin yanında duymaya dayanamıyorum. Ben de kızım, ben de. Aa, susun artık ama. Hadi şuradan gidin, düğün orada olacak. Ne zaman pişecek bu pasta? Ne zaman, ne zaman, ne zaman?
Aa yeter artık Sadık Bey. Gelin salona, salona gelince kaçırırsınız bak. Sonra üzülürsünüz. Hadi koşun da siz salona gidin. Haklısınız, ben koşarak gideyim bari. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hemen gideyim bari. Gözlerime inanamıyorum. <laughs> Geliyorlar, geliyorlar. Uf, gelmesinler, gelmesinler. Sadık Bey nikah memuru geldi. İçeri al Firuze. Tamam Sadık Bey. Dudu sen beni kızımın düğününe de getir götürmedin ya. Yazıklar olsun sana ya. Betüş Hanım, Sadık Bey'i kocanız olarak kabul ediyor musunuz? Evet, evet, evet. Sadık Bey, Betüş, Han Betüş Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Babaanne bir şey yap. Babam o kadınla evlenecek. Vallahi çocuklar hiçbir şey yapamam. Çok yakıştılar. Ve Betüş bence sizi çok sevecek. Sen yapmazsan biz yaparız. Hadi. Evet, evet, evet. O zaman sizi karı koca ilan ediyorum. Sadık, izin verirsen ben önce ilk dansımı Cem'le yapmak istiyorum. Sen de Ceren'i alırsın. Benim için olur.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker. Evde hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldi. Tüm anneler sihirli ama bizimkisi bir peri.